Merhaba sevgili Oğlak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Evet, hazırsanız 10 Şubat haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu Oğlak olan, Güneş burcu Oğlak olan ve Ay burcu Oğlak olan tüm Oğlak burçları. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Şimdi sevgili izleyicilerim, eğer başlamadan önce abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın ve yorumlarla da desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Şimdiden de teşekkür ediyorum. Evet, çıkan kartlara bakacak olursam şimdi Kupa Şövalyesi, Kılıç Kralı, Değnek Üçlüsü, Değnek Kraliçesi, Kupa Altılısı ve Para Yedilisi çıkmış. Bir tane daha alacağım. Evet, şuradan Kupa Beşlisi geldi. Bir de düzgün mü diye bakalım. Evet sevgili Oğlak burçları, bu haftaya süper bir başlangıç yapacaksınız diyebilirim. Kupa şövalye, para şövalyesiyle başlıyorsunuz. Demek ki parayla ilgili mevzular söz konusu olacak bu hafta. Parayla ilgili bir adım atacaksınız. Şimdi parayla adım atmak ne olabilir? Burada bir yatırıma başlayacak olabilirsiniz. Bir yatırım yapacak veya bir ortaklığa başvuracak, belki bir hisse alacak. Yani bu bir yatırım tavsiyesi değildir tabii ki ama parayla ilgili hep söz konusu olacak. Mevzularınız söz konusu olacak. Parayla ilgileneceksiniz adeta. Zaten bakın burada da para konusu var. Şimdi parayla ilgili bir karar alacaksınız Kılıç Kralı'yla. Parayla ilgili ne yapabilirim? Nereye yatırım yapabilirim? Ne yapabilirim? Nereye harcama yapabilirim? Burada bir şeyleri de düşünüyorsunuz. Yani büyük bir de hayaliniz var. Büyük hayalinizi gerçekleştirme yolundasınız aslında burada. Şu alacağınız karar o kadar önemli ki. Burayı hiç unutmayın sevgili izleyicilerim. Eğer bu hafta neye karar alacaksanız, tabii ki parayla ilgili neye karar alacaksanız, burada hayallerinizi gerçekleştirme yoluna doğru gideceksiniz. Hiç merak etmeyin. Şimdi dediğim gibi bir yatırım olabilir, bir iş kurmak olabilir, bir ortaklaşa işi başlamak olabilir. Bir şey hayatınızda garanti oluyor sevgili oğlaklar. Burada şimdi hem hayaliniz dedim hem de bir muradınız var, bir dileğiniz var. Eğer ki bunu gerçekleştirirsem işte bu zaman hani bu olunca, bu gerçekleşince o zaman içim rahat edecek dediğiniz bir girişim. Her neyse bu girişim tam burada net bir verememiş ama çünkü hem kupalar var hem parayla ilgili şeyler var. O yüzden hani aşkla ilgili mi parayla ilgili mi tam net bir şey söyleyemeyeceğim. Ama yine de elinizde tuttuğunuz paradan dolayı da yani daha çok parayla ilgili gözüküyor ama burada kendi muradınıza erme durumu var. Yapacağınız şey sizi hayalinize kavuşturup muradınıza erdirecek yani. O yüzden çok dikkatli olun, olur mu bu hafta neye karar aldığınıza. Ama burada hani karar alıyorum ama doğru mu vereceğim diyorsanız doğru kararı vereceksiniz. Çünkü bu hafta Hem zihniniz çalışıyor hem de sezgileriniz çalışıyor. Yani kalbiniz de çalışıyor, düşünceleriniz de zehir gibi sevgili izleyicilerim. Zekanızla analiz ettiğiniz her şey, her neyse analitik zekanız süper zaten. Orada kalbinize gönderip kalbiniz de böyle onaylıyor mu onaylamıyor mu diye ona da bakacaksınız. Yani sadece zihin çalışmıyor. Burada aşırı derecede hissiyatınız da çok kuvvetli. Neyi hissettiğiniz, ne yöne doğru gidebileceğiniz, öngörüleriniz o kadar açık ki buna sakın hani göz ardı etmeyin, buna inanın sevgili izleyicilerim. Sezgileriniz ne diyorsa o doğrudur. Sizi hayalinize doğru götürecek, hiç merak etmeyin. İşte burada birisiyle haberleşmeye geçeceksiniz, iletişime geçeceksiniz, güzel bir iletişim yapacaksınız. Burada daha çok adaleti sağlayacaksınız. Yani kendim için de adaleti istiyorum, karşımdaki insanlar için de adaleti istiyorum dediğiniz enerjilerdesiniz. Ve artık harekete geçme zamanı. Bu haberleşmeden sonra hayallerinize doğru başlıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Dediğim gibi uzun zamandır düşündüğünüz bir hayal, daha önce kurduğunuz bir hayal ve sezgilerinizle zihninizde çok güzel bir kombinlenecek ve işte o uzun zaman uğraşını verdiğiniz çabanız her neyse bu hafta başlıyorsunuz. Biraz yorgun başlıyorsunuz çünkü daha önce biraz daha denemişsiniz bu şeylikleri. Hani buna yakın bir şey deneyip hayal kırıklığı uğradığınız için o kadar temkinli davranıyorsunuz ki bu sefer. Bu sefer o hataları yapmayı istemiyorum. Yapmaya da zaten tahammül edemem. Böyle biraz yıkıla yıkıla yıkılmışsınız, ayağa kalkmışsınız. İşte burada biraz özgüveniniz geliyor sevgili izleyicilerim. Çünkü bu sıralar sanki kendinizi öyle bir bilgili, öyle bir hani hissiyatınız da açık ya, çok farklı bir güçte, çok fazla farklı değişik enerjilerde hissediyorsunuz. İşte o hayal kırıklığını yaşadığınız her neyse, çabalayıp çabalayıp bir türlü uğraşamadığınız, bir türlü sonucuna ulaşamadığınız şey, o hatalarınızdan ders çıkararak, harmanlayarak, böyle birazcık böyle harmanlayarak işte o deneyimlerinizle birlikte bir yola çıkıyorsunuz. O yüzden hata yapma ihtimaliniz yok. O yüzden belki de çok fazla zeka kartımız çıkmış, zihin çalıştıran çıkmış. Her şeyin farkındasınız. Deneme yanılma yöntemleriyle ayağa kalktığınız gözüküyor ve başaramayacağınız bir şey yok sevgili izleyicilerim. Yeter ki ayağa kalkın. Hani o diyaloğu kurduktan sonra ayağa kalktığınız zaman orada huzurla oturacağınızı unutmayın. Şurada kendinizi başkalaştıracaksınız. Hani bazen diyorsunuz ben hayatımda bir değişiklik yapamıyorum. İşte burada niyet alıyorsunuz galiba ama vazgeçiyorsunuz. Şuradakini düşünün.
Ben yapamam. Belki yine aynı hatayı yaparım. İşte bu aynı hatayı yaparım. Cesaretim yok dediğiniz zaman olmayacak. Ama şurada bir ümit, bir heves, bir harekete geçme, o içinizdeki çocuğa kulak vermek, o kalbinizin sesine de kulak vermek, ne söylediğini dinlemek sizi hayallerinize doğru götürecek. Sevgili oğlaklar, kolaylıklar diliyorum ben de sizlere her neyle uğraşacaksanız. Peki bu hafta hanginiz daha çok etki alırsınız diye bakacak olursam, yükseleni, güneşi ve ay burcu ateş grubu olanlar biraz fazla etki alacak gibi gözüküyor. Yani Koç, Aslan, Yay. Bir de yükseleni terazi olanlar, bir de toprak grubu da var. Hani Boğa, Başak ve Oğlak grubu, <laughs> Oğlak burcu grubu olanlar, sanki bu saydığım gruplar biraz daha fazla etki alabilir. Ama en çok da şimdi en çok etki alan terazi olabilir sevgili izleyicilerim. Yükseleniniz, güneşiniz ve ay burcunuz terazi ise ve de en çok da dediğim gibi ateş grubuysa daha fazla etki alabilirsiniz. Ya da bu gruplardan birisiyle iletişim halinde olabilirsiniz. Yani böyle bir burç vermiş. Belki işinize yarar gibi söylemek istedim. Bu kişilerle diyalog içerisindeyseniz biraz daha dikkate alırsanız kendiniz için çok iyi olur sevgili oğlaklar. Şimdi iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakmak istiyorum. Bakalım sizlere bu hafta ne söyleyecek? Kartlarımız ateş ası çıkmış. Evet, çark gelmiş. Denge kartı. Su yedilisi. Toprak sekizlisi. Evet sevgili oğlaklar, şimdi iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakarken çok güzel bir şey gördüm. Şimdi sizin hayatınızla ilgili güzel bir gelişme olacak. Hani böyle söylüyorsunuz, ben üzülüyorum aslında. Hani iyi bir şey olmuyor diyorsunuz ama bakın bir de burada doğru bir karar vermek var, tamam mı? Şimdi bir karar verirsiniz, belki doğru olur, belki yanlış olur, yanlış hamle olur. Hani burada hiçbirimiz öngörüde bulunamayız sevgili izleyicilerim. Aldığımız kararlar hani bazen yanlış kararlar da olabiliyor. Bu da bizi biraz geriye de sürükleyebiliyor. İşte burada hani hepimizin verdiği kararlar da etkili olabilir. Yaşantılarımız etkili olabilir. Hani farklı farklı etkenlerden dolayı hani adım atmak isteyemeyiz. İşte burada biraz gecikmeler oluşabilir. O yüzden hani bazen olmuyor söylüyorsunuz ama diyorsunuz işte burada bir şeyler yolunuz açık gidecek. Kendinizi toparladığınız, işlerinizi yoluna koyacağınız bir hafta gözüküyor. Güzel şeyleri de anlatmak istiyorum ama yani olumluyu söyleyelim, olumluyu çekelim hayatımıza, olur mu? Bakın kader çarkı çıkmış hani ve denge kartı çıkmış. Çok güzel sevgili izleyicilerim.
Ve ateş asıyla böyle çok istediğiniz bir şeye başlıyorsunuz. Yani bu hafta iş, meslek, kariyer hayatınızda yeni bir başlangıç var. Bu başlangıçla kaderinizi çok etkileyeceksiniz ve hayatınızın dengeye geleceği gözüküyor. Umarım bütün izleyen izleyicilerim benim etki alırsınız burada ve dengeye aldıktan sonra bir ödül alma var. Sevgili izleyicilerim, mutlu olacağınız güzel gelişme var. Hayatınızın böyle akışık, hani güzelleşecek, karışık olan hayatınız bir dengeye gelecek. Kafanızın karışıklığı bitecek. Belki önünüzü göremiyordunuz. Önünüzü görme fırsatı oluşacak sanki. Bu iş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili bir rahatlama, bir derin nefes alma, kabiliyetinizin, yeteneğinizin ödüllendirilmesi, o terfiyi kabul etmeniz, belki terfi kazanmanız, belki atanmanız. Artık bilmiyorum ama burada kaderinizin değişeceği gözüküyor. Kader çarkıyla o dengesiz gibi gözüken, dengesiz gibi giden yolunuz, hayatınız her neyse işte burada dengesini sağladığı gibi meyvelerini alıyorsunuz, ödüllerini alıyorsunuz, emeklerinizin karşılığını aldığınız çok güzel bir sayfaya başlıyorsunuz, adım atıyorsunuz bu hafta sevgili oğlaklar. Çok güzel bir haftaya girdiğinizi söyleyebilirim. Yani o kadar mutlu oldum ki burada. İşte bilmiyorum, umarım hepinizin hayatında böyle hayatınız toparlanır ve böyle hayatın tadını çıkarma zamanının geldiğini söylüyor kartlarımız sevgili izleyicilerim. Artık hani biraz hayatta bana güzel, artık bir derin nefes alıyorum, bir oh çekiyorum dediğiniz enerjilere gireceksiniz sanki bu hafta. Bir şeylerin rahatlaması, toparlanması, düzenlemesi ve o uzunca derin derin nefes alıp ve o oksijeni içinize çektiğiniz, bir rahatladığınız, huzurun bulduğunuz, dinginleştiğiniz, sakinleştiğiniz bir enerjide olacaksınız inşallah sevgili oğlaklar. Ben de size başarılar diliyorum. Neyle uğraşıyorsanız kolaylıkla olsun, çabucak olsun, zorunuz kolay olsun inşallah. Her neyle ilgileniyorsanız, uğraşıyorsanız sevgili oğlaklar. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.